Ee, C H P Belediyesi'nde çalışan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan Sevtap Ayman uzun evet. süre o da gündemde yer aldı. Biliyorsunuz gözaltına alındı. Sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Şimdi son günlerde de eşinin kız kardeşiyle ilgili, ablasıyla ilgili bir iddia var. Kırmızı bültenle aranıyor teröristler listesinde. Bunun için neler söyleyeceksiniz? Murat Ongun'un Sevtap Ayman'la ilgili de açıklamaları vardı. Alalım sizden, dinleyelim.
Şimdi bakın yine bütün izleyicilerimiz görsün. Geçen yayında da anlattık Sevtap e, Ayman'la ilgili durumu. Bu Sevtap Ayman'ın eşinin ablası. Şimdi onunla ilgili size tek tek yine okuyacağım. E, Mizgin Kod adlı bir kişi.
Hı hı.
Şimdi size onu göstereceğim, bu teröristi. Kim bu? Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki e, Halkla İlişkiler bölümündeki muhtarlık bölümünde çalışıyor bu kişi. Öyle biliyorum. Şimdi tekrar bakacağım. Evet. İstanbul Belediyesi Halkla İlişkiler Daire Başkanlığı Muhtarlık Müdürlüğü'nde çalışıyor bu Sevtap Ayman.
Hı hı.
Şimdi bu Sevtap Ayman biliyorsunuz bir içeriye alındı ve kendisi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Suçlanma sebebi neydi? Kırsaldan, e, pardon şehirden kırsala terörist göndermek. Suçlama bu.
Hı hı.
Mahkeme ne cevap verecek onu göreceğiz.
İddia bu, evet.
Evet. Şimdi bu kişinin ne tesadüftür ki eşinin ablası bu kişi bir terörist. Kim bu? Kadriye Sayın. İsmi Kadriye Sayın. Bu kişi, bu kişi şu anda terörist.
Hı hı.
Bakın size telef- e, şeyini gösteriyorum. Resmini gösteriyorum. yirmi dokuz yıl önce P K K terör örgütünün kırsal kadrosuna katılmış. Suriye alanında terör örgütü içerisinde sözde tabur komutanı olarak da faaliyet yürütmüş. İçişleri Bakanlığı'nın terör aranan listesinde kırmızı kategoride aranıyor. Kırmızı kategoride aranıyor.
Hı hı.
Ama maalesef bu kişinin e, işte Sevtap Ayman içeriye alındığı zaman bakın Murat Ongun bu kişiyi nasıl savunuyor? Bütün İstanbullular izlesin. Şimdi bunlar terörle iltisaklı kişileri. Terörle iltisaklı ne demek? İlişkili demek. Bakar mısınız bakın tabur komutanı. Şimdi Allah aşkına siz P K K terör örgütündeki bir tabur komutanını, sözde tabur komutanını kalkıp da kardeşinin eşini getirip sekreter yapar mısınız? Muhtarlıklarla ilgili bölüme, bütün muhtarlarla ilgili olan e, efendime söyleyeyim adres bilgileri, şunlar bunların olduğu, bütün bilgilerin olduğu yerde sekreter yapar mısınız? Yapmışlar. Sonra da Murat Ongun bu kişiyi savunmuş bakın. Sabah gazetesi ancak kendini tokatlar. Valla Sabah gazetesi sizi çok iyi tokatlıyor ama çünkü yalan merkezidir diyor. Hangisi yalan? Sevtap Ayman'ın isimli çalışanımız tutuklu değil. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ya bu kişiyi niye çalıştırmaya devam ediyorsunuz? Mahkeme sonucu belli olsun sonra gel kardeşim işe niye demiyorsunuz?
Aslında devlet güvenliği gereği bunun yapılması gerekiyor.
Niye yapmıyorsunuz? Ben algılayamıyorum. Mesleği gereği görevi yarın sabah yapmaya devam edecek. Meydan boş değil, yalana geçit yok. Şimdi Murat Ongun iyi izle. Bakalım meydan boş mu değil mi? Kimlerle birliktesiniz? Kimler kimlerle beraber bir gösterelim. Şimdi bu kadın kim? Bu terörist kim?
Hı hı.
P K K K C K terör örgütüne doksan üç yılında katılmış. doksan üç ve doksan dokuz yıllarında sözde Botan saha takım komutanı olarak işe başlamış. Bakın bin dokuz yüz doksan üç yılından bahsediyorum. doksan dokuz doksan, doksan üç doksan dokuz arası. Sonra iki bin iki bin sekiz yılları arasında Irak'ın Kuzey Hafta'nın Zap bölgesinde sözde bölük komutanı olarak faaliyet yürütmüş. iki bin on üç yılında Irak'ın Kuzeyi Zap bölgesinde terör örgütü içinde sorumluluk yapmış. iki bin on beş yılında P K K, K C K, P Y D, Y P G terör örgütü içerisinde Suriye Kobani bölgesinde sözde saha sorumluluğu yapmış. iki bin on yedi yılında P K K'nın sözde kadın yapılanması Y P J içerisinde sözde Ar-, Arfi, e, Afrin, e, kantonunda tabur sorumlusu olarak görevine devam etmiş terörist. Şimdi bunun erkek kardeşinin, bunun erkek kardeşinin hanımı İstanbul Büyükşehir Belediyesi Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nde Muhtarlıklar Müdürlüğü Ali Öztürk'ün özel kaleminde görevine de devam ediyor. Ve bu kişi de devlet tarafından içeriye alınıyor. Niye? Dağa adam gönderiyor, kırsala adam gönderiyor diye olabilir diye devlet şu anda onunla ilgili dava açtı. Bu dava süreci devam ediyor. Ne olacak sonucunda göreceğiz.
Yani bir anlamda P K K'ya eleman temin ediyor.
Etmek suçundan yargılanıyor. Eğer bu kişi suçsuzsa tamam, tekrar geri görevini al. Peki ya suçluysa? Bu kadar yakınları olan bir kişiyi alır mısınız ya? Ben hayatta böyle bir şey bilsem, böyle bir kişiyi bırakın şirketimde çalıştırmayı, kapının önünden geçirtmemeye çalışırım. Peki bu kişileri niye çalıştırıyorlar? İstanbul Büyükşehir Belediyesi Murat Ongun Sevtap Ayman'a neden sahip çıkıyor? Soru işareti olan bu. Bu polemiklerin veya bu tartışmaların, ki bunlar polemik değil, bu tartışmaların, bunların hepsinin olmasının sebebi Murat Ongun ve Ekrem İmamoğlu. Ya kestirip atsanıza. Terörle mi iltisaklısın? Git bu belediyeden kardeşim. Git kendini akla ve öyle gel. Niye demiyorlar? Allah aşkına daha demin saydığım az bir şey mi? Şimdi bu terörist kadın bu kadar stratejik yerlerde görevde bulunmuş.
Kardeşinin hanımını yönetemez mi? Soruyorum. Yönetme ihtimali yok mu? Bir de bundan dolayı soruşturma var hakkında. Yani dava açılmış. Ya nasıl bunlar düşünülmüyor Duygu Hanım? Bunları nasıl yok sayıyoruz? Ve bunlardan dolayı Ekrem İmamoğlu mağdur olacakmış. İyi, devlet o zaman kulağının üstüne yatsın. Bunları unutsun. Desin ki tamam, ne olacak ki ya? Bu kadar terör örgütüyle ilgili ilişkili olan kişiler akrabaları. Efendime söyleyeyim, bu kişiler hakkında da soruşturma var ama biz bir şey demeyelim desin Sayın Soylu. Böyle saçmalık olabilir mi? Böyle bir şey demeyelim desin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Veya Cumhur İttifakı'nın e, gerçekten e, bugün en önemli e, kişilerinden birisi olan Sayın Devlet Bahçeli. Bu konuyla ilgili hiçbir şey demesin. Niye? Ekrem İmamoğlu'na zarar veririz, aman Ekrem İmamoğlu mağdur olmasın. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Peki şimdi muhtarlar kendilerine e, alınan bu ailevi bilgilerin silinmesini istemiş. Bakın muhtarlar gelmiş belediyeye. Demiş ki ya bizim bilgilerimizi verin, silin. Burada bir tehlike var. Allah korusun, size bütün bilgileri verdik. Siz bu sekreterlikte bu teröristin yakınına oturtuyorsunuz. Bu kişi de şu anda yargılanıyor. Yapmayın demiş muhtarlar. Ama dinlemiyor Murat Ongun. Ne diyor? Meydan boş değil, yalana geçit yok. Ya meydanı bu, bu tiplerle mi dolduruyorsunuz? Ben soruyorum. Bunları Allah aşkına bağlanıp cevap verebiliyorlar mı? Böyle bir korkaklarda. Yani bağlansalar bunların yüzlerine soracağım. Bu, bu, bu kişileri niye aldınız kardeşim siz işe? Niye devlet arşivi soruşturması yaptırmadınız bunlara? Sebebi neydi? Ya sorsaydınız İçişleri Bakanlığı'na, devlet arşivi araştırmalarında size zaten bunların böyle olduklarını söyleyeceklerdi. Hadi sormadınız diyorum. Niye işten atmıyorsunuz? Niye hala sahip çıkıyorsunuz? Anlamak mümkün değil.
Kamu güvenliği gereği işten el çektirilmeleri gerekiyor aslında bir anlamda. Çünkü devletin de bunu e, güvenliği sağlama görevi var.
Var. Evet.
Bunu ihmal ederse bir taraftan e, kamu zarar görecek. Gerçekten enteresan bir konu diyelim ve bir e, YouTube hatırlatması da yapmak istiyorum izleyicilerimize.
Enteresan bir konu. Evet.
Programlarımızın tekrarını Osman Gökçek YouTube kanalından da takip edebilirsiniz efendim. Abone olmanızı da tavsiye ediyorum diyelim ve devam edelim.
Bakın şu anda Instagram'dan bir izleyicimiz yazmış.
Buyurun.
Osman Bey hayırlı yayınlar. Genel başkanları da riyakarlık yaparak helalleşmekten bahsediyor demiş. Bir izleyicimiz bunu yazmış. Kendilerine katılıyorum. Doğru söylüyorlar. Sayın Kılıçdaroğlu helalleşmekten bahsediyor. Şimdi bunun neresi helalleşmek? Nasıl helalleşeceksiniz bütün İstanbulluyla? Helalleşemeyeceksiniz yani.
Peki, devam edelim.
Evet. Devam edelim.